Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı'ya. Sayın Sarı, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekili, asgari ücretin belirlenmesine günler kala bu konu hakkında görüşlerimizi bildirmek üzere söz almış bulunuyorum. AKP iktidarı sayesinde asgari ücret istisna olmaktan çıktı, ortalama bir ücret haline dönüştü. Asgari ücret dediğimiz şey dünyada aslına bakarsanız istisnadır, başlangıç seviyesidir, minimum insan onuru çizgisidir. Ama AKP'nin ekonomik politikaları sayesinde asgari ücret bu ülkede çalışanların yarısının ücreti haline geldi. Hani diyordunuz ya, büyüdük, kalkındık, uçuyoruz, şahlandık. İşte o Türkiye'de çalışanların yarısı asgari ücretle sürünüyor. Bu mudur başarı, bu mudur refah, bu mudur adalet? Soruyorum sizlere arkadaşlar. Bugün burada asgari ücreti konuşuyoruz ama aslında AKP'nin yoksulluğu yönetme politikasını konuşuyoruz. Asgari ücret sadece bir maaş değildir. 20 milyona yakın çalışanın hayat standardıdır. Kirasıdır, marketteki etikettir, çocuğuna aldığı ettir, iğneden ipliğe her şeydir. Siz sarayda ejder meyveleriyle, manda yoğurduyla beslenirken bu ülkede vatandaşlar kuru ekmekle beslenmek zorunda kaldı. Dünya Bankası'nın açıkladığı rakamlara göre yılda kişi başına düşen ekmek 199,6 kilogramla Türkiye dünyada açık ara önde. Siz onları yoksulluğa, açlığa, kuru ekmeğe mahkum ettiniz. Halkımızı kuru ekmeğe muhtaç eden sizlere yazıklar olsun. AKP'nin masada koyduğu rakam bu milletin kaderi oluyor. Bu böyle olmaz. Bunu kabul edemeyiz. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan sendikalar arasında ayrım yapıyor. DİSKİ o masaya oturmasına engel oluyor. Kendiniz çalıyorsunuz, kendiniz söylüyorsunuz. Buradan da bir rakam belirleyip onu da alkışlamamızı bekliyorsunuz. Bugün asgari ücret 22.104 lira. Son 10 ayda 6.000 liranın üzerinde erimiş durumda. Soruyorum size, belirlediğiniz rakam sonrasında Tayyip Erdoğan çıkacak genel başkanınız. Bu da benden seyyanen ilave edip şov mu yapacak yoksa adam akıllı milletin geçineceği bir rakam mı açıklayacaksınız? Siz gelmeden önce milli gelirin %80'iydi. Kişi başına düşen milli gelirin %80'i asgari ücretti. Şu anda getirdiğiniz rakam kişi başına düşen milli gelirin %40'ına düşürdünüz. Yarı yarıya işçinin, emekçinin parasını çaldınız, kendi geleceğinize, yandaşınıza harcadınız. Avrupa'da çalışanların %3'ü ile 8'i arasındakiler asgari ücretle çalışırken Türkiye'de çalışanların %50'si asgari ücrete mahkum edildi sayenizde. TÜİK başka bir ülke anlatıyor, çarşı pazar başka bir Türkiye gösteriyor. Asgari ücret TÜİK'e göre belirleniyor, hayat gerçek fiyatlarla yaşanıyor. Şimdi siz gene anayasaya çiğniyorsunuz. Anayasanın 55. maddesi geçim şartları dikkate alınacak diyor. Sayın Meclisim, AKP geçim şartlarını değil, seçim şartlarını dikkate alarak zam yapıyor asgari ücrete. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce vatandaş kıymetliydi. Ocak 2023'te asgari ücrete %55 zam yaptınız.
Sayın Sarı, lütfen tamamlayın.
Temmuz 2023'te de seçimi kazandığınız için %34 daha zam yaptınız. Siz kazanınca her şey çok güzel. Ama ve lakin siz kazanamadığınız yerel seçimlerde seçim öncesinde rüşvet olarak %49 asgari ücrete zam yaptınız. Kaybedince Temmuz ayında yapılan zam ne oldu? Yok oldu, hiç oldu. Siz vatandaşı açlıkla, yoksullukla mı terbiye etmeye çalışıyorsunuz? Niyetiniz nedir? Bu insanları açlığa, yokluğa mahkum ederek dize mi getirmeye çalışıyorsunuz? O vatandaş dize gelmeyecek, sizi dize getirecek ilk seçimlerde. Hiç merak etmeyin. Bugün itibariyle ne yazık ki asgari ücret yoksulluk sınırının çok çok altında, açlık sınırının çok altında ama gıda enflasyonu %80, kiralar %100'e yakın artmış durumda. Yani faturalar %100'e yakın kabardı. Ama siz neredeyse bu maaşın yarısına düşmüş haldeyken gözlerinizi kapatıp hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. Biz asgari ücreti 39 bin lira olarak öneriyoruz. Açlık sınırının üstünde yoksulluğa...
Sayın Sarı, teşekkür ediyorum.